Antalya'da Amerika'da okuyan kızına 800 dolar harçlık göndermek isteyen Alper Baysan hayatının şokunu yaşadı. Kızına para göndermek için işte bu ATM'lere gelen Baysan kızına ulaştığında paranın onun hesabına düşmediğini fark etti. Bunun üzerine mağdur olan Baysan çareyi mahkemede arıyor.
Kızım İrem Naz Baysan bundan 2 yıl kadar önce Ağustos ayında Amerika'ya üniversite eğitimi için gitti. Bir öğrenci olarak hayatını elbette ki ilk başlarda ailesinden aldığı parayla geçirecekti. Nitekim gittikten bir ay kadar sonra benim burada yatırdığım parayı Amerika'da bankamatiğinden çekip harcayacaktı, kullanacaktı. Fakat çekmeye çalıştığı parayı alamadı bir türlü. Bir müddet sonra bankamatik bir geri dönüp de hesabından paranın çekilip çekilmediğini kontrol etmek istedi. Fark ettik ki para çekilmiş gözüküyor. Kızım parayı çekmediğini, bu nedenle de mağdur olduğunu söyledi. Müşteri hizmetlerine ulaştık. Onlara durumu izah ettik. Bankamatiğin adını verdik, fotoğraflarını çektik. 3-4 aya yakın bizi bekletti. Hani süreci, araştırma sürecini devam ettirdiğini söyledi. 4 ayın sonunda bize red cevabı verdi. Hayır, siz parayı çektiniz dedi. Biz kızım parayı çekmediğini özellikle en baştan beri kamera görüntülerini talep ederek söylemiş olmasına rağmen parayı bize vermedi. Bunun üzerine tüketici hakem heyetine götürdük konuyu. Tüketici hakem heyetinde de 5 aya yakın bekledik. Onlar da bu konu yargılama gerektiriyor deyip topu tüketici mahkemesine attı. Bunun üzerine avukatımız önderliğinde tüketici mahkemesine gittik. Tüketici mahkemesi bir yıl boyunca konuyu dört bir yandan araştırdı. Fakat mahkeme sonunda bizim lehimize karar verdi. Evet, 800 doları çektiğini siz ispatlayamıyorsunuz dedi. Bunun sorumluluğu size ait demesi dedi. Fakat bizim mağduriyetimiz hala bitmedi. <laughs> 2,5 ay önce Haziran'ın 16'sında kesinleşen mahkeme kararına rağmen 800 doları hala bize ödemedi. Biz 2,5 aydır, 2 yıldan fazla süren mağduriyetimiz mahkeme kararına rağmen hala sürmeye devam ediyor. Defalarca ulaştık kendilerine. En son icra takibi başlatmak istedik. Bu defa icra dairelerinde de süreç ilerleyemedi. 800 doları kuruna çeviremedi icra daireleri filan derken yaklaşık 2 yıldır 800 doları almaya çalışıyoruz. Bu arada bir sürü mağduriyet yaşadı kızım. O 800 doları alamadığı için ciddi bir sıkıntı yaşadı. Tekrar para göndermeye çalıştım. Ben bir memur olarak sürekli para gönderemem.
Oraya öyle de bir mağduriyet yaşadık. 21 yaşında gencecik bir kızı Amerika gibi bir ülkede, kocaman bir ülkede parasız epey bir sıkıntı yaşadı. Hayatını sürdürmek için elbette biz para gönderdik, biz destek verdik. Dolayısıyla 800 doları çekemediği takdirde maddi olarak sıkıntı yaşadı. Birkaç gün ona para göndermekte zorlandık o süreçte. Hani yeme içme dahil parasını, cebindeki 3 kuruşu, son kalan 3 kuruşunu idareli kullanmak zorunda kaldı. Yani orada garsonluk yaptı. Hani o parayı gönderene kadar saatlik 8-10 dolara çalışıp bir 3-4 gün hayatta kaldı, öyle söyleyeyim. Ya aslında yaşanan mağduriyet şimdi geriye dönüp baktığımızda çok büyüktü o anda. Hani bunu anca yaşayan bilir ya. Ya orada bir gencecik kız, genç kız ben parayı çekemedim ve mağdurum deyip ağlayarak bir annesini arıyorsa onun bir karşılığı yok. Anlatabiliyor muyum? Yani onu ifade edecek bir duygu da yok. Ve dünyanın bir ucuna da o anda ulaşamıyorsunuz.
Alper Hanımlar Eylül 2023'te bana başvurdular. Biz Eylül 2023'te hemen ivedi bir şekilde Antalya İl Tüketici Hakem Heyeti'ne başvurumuzu yaptık. 800 doların iadesine ilişkin. Tabii ya, İl Tüketici Hakem Heyeti'nden kararın çıkması Mayıs 2024'ü buldu. Biz Antalya 1 Tüketici Mahkemesi'ne başvurduk. Antalya 1. Tüketici Mahkemesi de yaklaşık bir yıllık yargılamanın sonunda 800 doların iadesine karar verdi ve tüketiciyi yani müvekkillerimi haklı buldu. Mahkeme kararından sonra Antalya Genel İcra Dairesi'ne başvurduk. Tabii 2,5 aydır da Antalya Genel İcra Dairesi ile uğraşıyoruz. Çünkü 8 doların aynen iadesine karar verdiği için bugünkü kur mu, o günkü kur mu derken 800 doların savaşını vereli tam 2 yıl oldu.